Sevgili glokom hastaları, mesajımız size. Glokom hastalığı devamlı damla kullanmayı gerektirir ve bu kullanılan damlalar göz kuruluğu yapar. Damla kullanmadığımız zaman göz tansiyonu yükseldiği için glokom doktorunuzun size önerilerine uymanız lazım. Bir grup glokom hastası hayat boyu damla kullanırken göz kuruluğuna maruz kalır. Kırmızı göz, gözde batma yanma, bir takım inflamasyonlar, alerjik reaksiyonlar söz konusudur. Glokom hastalarının yüzde ellisinde göz kuruluğu olduğunu biliyor muydunuz? Bunun her ne kadar tedavisi damla ile birlikte olsa da alternatif çözümlerin olabileceği konusunda bilginiz olsun. Alternatif çözümler neler olabilir? Orijinal gözyaşınızı destekleyici çözümler. Mesela kendi gözyaşınızı daha çok gözde biriktirici tıkaçlar. Mesela kapaklarınızdaki tıkaçları temizlemek, kirpik diplerini temizlemek glokom damlalarının hem etkinliğini arttırabilir. Çünkü daha çok gözde kalacaktır. Hem de sizin daha sağlıklı, daha uzun süre glokomunuzdan korunmanızı sağlayacaktır.